Nasıl mıyım? Hiç. Öyle yaktığın gibiyim. Küllerimde kayboluyorum çoğu zaman. Çoğu zaman hoyrat rüzgarlar yapışıyor yakama. Savurup küllerimi her bir yana yavaş yavaş yok ediyor beni. Ve ben örtü çektim artık gönlümün penceresine. Sırf hayallerim rüzgarda savrulup gitmesin diye. Şimdi diyorsun ki nasılsın? Nasıl mıyım? Bir garibim şu aralar. Bir yanım sonsuz uçurum, diğer yanım sıra dağlar. Pimi çekilmiş bir bomba gibiyim. Yüzümde şarapnel parçalarından bir hüzün, içim dışım darmadağın. Hani toplamaya kalksan elinde kalırım anlayacağın. Nasılım biliyor musun? Yokluğunu şakağıma dayayıp sıktığın gibiyim işte.